Bak tuvalete gidecekler gitsin ha, sonra mola demeyin.
よしよしよしよしよし。落とすなよ。はい、力。
Non, non, le plus important, c'est tu prends la palette et euh...
Und dann mach so, Auto so machen, ich mache so, aber on va.
Tem que ser bem direitinho. Rápido, você tá com pressa, quer ir pra algum lugar, faz assim, ó. Ó. Olha lá, branqueou.
One, the sexiest one of them all. We have the British accent.
Who wants a fucking burger?
Yo, bro, you got a napkin?
Yeah, of course.
Hey, how's it going?
روح تحت انجز انجز.
Oh, here you go.
Oh, thank you. I was almost late to my League of Legends tournament. Oh.
Ladies and gentlemen, can I have your attention, please? I'm sorry, but the police are here. They've asked us to stop the party.
Fuck off!
Hi, ma'am. How are you today? Good, how are you? Good. All right. It'll be four fifty-five.
Your lights up, then tape your eyes up so you'll have slight luck to survive like five lines, survive aside and not slide off inside your guts, and even if you think you karma, you're still a bitch.
Hey, y'all want a beer?
Ne güzel, körler sağırlar birbirlerini ağırlar modunda ilerliyor. Burhan Bey, çok az Fransızca bir şey söyler misiniz bize?
I want to paint my nails, but...
Yeah, do it.
Oh no! Oh no! La la yarhamı bali ana la yarhamı bali. Ben orada sessiz konuştum aslında, mikrofon kapalı değil de.
I think I think that life is like life is what it is, but life is not what's made made of what life was.
Ha.
I hit him with the twister.
Biraz daha uzun olsun ama çok az değil. Biraz daha uzun. İyi akşamlar.
She shaved your balls or saved your balls? Saved your balls. Eat it, Grandma!
Yazık lan dede. Dede değil. Dede anne.
Fucking Beatles. Beatles fucking. Fucking Beatles. Beatles.
All right, I can drive. It's a stick shift. Check.
Ne oldu lan? Bir anda. Ha, Machine Gun Kelly değilmiş de aynı. Çaya kurabiye mi banıyor? Çaya ekmek banıyor. Ben bunun aynısını Sinop'ta görmüştüm. Bir tane de dayı kaldırımda oturmuştu, banıyordu. Babama demiştim ki baba baba Karadeniz böyle bir yer mi demiştim. Babam da demiş ki sen daha Rize'yi görmedin amına koyayım. <laughs> Allah belamı versin. Çok şaşırmıştım.
Esto vos lo prendés y lo cerrás.
Oh shit. Abi bir şey diyeceğim. İstanbul'da var ya. Sabah beş gibi ee, inanılmaz bir martı sekansı başlıyor mu siz ya? İstanbul'da yaşayan arkadaşlar. Niye böyle biz? Bir, bir var bir martılar bir coşuyor niyeyse sabah beşte. beş altı gibi. Bayağı garip sesler. Ben bebek ağlıyor sandım bu sabah mesela.
What's good, bro? It's been a while. How's it been, man?
Garip ya. What the fuck? Hayır ben denize de yakın değilim. Tekeri bıraktı herif. <laughs> Ha tekeri bırakmamış oğlum. What the fuck? Fare şeyi, harmoni gazı. Çöp olan her yere geliyor martılar. Çok tatsız bir şaka yapabilirdim ama yapmamayı tercih ediyorum. Yapmayacağım. Şimdi motherfucker, hazır mısınız chat? Delirme sekansı. Son bir iki boss kaldı Cuphead'de.